Hızlı.
Çok hızlı.
Yine
Farkında değiller bayağı.
B-side retake'te.
B-Site'ı retake'e bırakan bir Fire Flux var. Onlar da savunmada yer alacak ki ilk yarıda
Farkındalar.
Plant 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 plant.
Skylen her şeyin farkında, arkadaşlarını çağıracaktır. üç oyuncu Heaven'dan geliyorlar.
Abi abi ölür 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 ölür.
Ve site'e yerleşti B B L. Plant gelecektir. Sarsma var. Sarsmayla birlikte aynı zamanda bir renk tesiri bomba Plant'i geciktirdi, engelledi.
Şey yok. Zehir yok. Bekle, zehiri bekle, acele etme pAura.
Ee, gapli.
Ve core def default kuruyor.
Plant'i geciktirdi. Hala kurulamadı şimdi.
Default kuruyor.
Gapli.
pAura kurmaya çalışıyor.
Nice!
Atlayan oyuncular var.
Ah, onu da vursaydı.
Kushner'dan skor geliyor. Skylen takım arkadaşının takasını aldı.
Vur onu, vur onu.
Helal.
Güzel.
Ya abicim nasıl öldürdü Muj'u?
Skylen'ın yeri belli. Skylen ikinci skoru da çıkarıyor. Çok zor bir pozisyonda bir skor daha buldu kendine ve kırk sekiz canlı oynamak zorunda kalacak pAura burada.
Abi niye H U D yok? Overlay niye yok ya?
üç üç ya.
Neredeyse yakalanıyordu.
Açıyorum sesi.
Sıkıntı şu, default'ta Plant burada lauress Aslan Maşadov'u düşürdü.
Oo, iki mi?
E, düşürdü, özür diliyorum.
Çok kritik.
SouchcNi yardıma gelmeye çalışıyor. aimDLL ilerleyecek.
Hadi.
otuz bir canı var sadece Sociable'ın.
Ah.
aimDLL gitti orada Sociable'dan gelen bir
Çok az yana.
Ah be.
tek ve bire iki içerisinde lauress takas.
B B L tarafı senin de söylediğin gibi Spike kurduğu için bir force geldi. Yine bir B oyunu göreceğiz. Kushner'dan bir dash geldi.
Güzel.
İçeri rahat rahat girdiler. Skyline yakın kontağa geçmeye çalışıyor.
Headshot yedi ha.
Orada kutunun yanında oynamaya çalışıyor.
Muj helal oğlum.
Muj'dan gelen bir skor var. Lauress'in
Helal.
Nice lan.
Helal.
aldı yalnız Skyline agresif denemede
Hadi.
Anam.
O.
bulunuyor ama bu
Duydu. pAura'yı duydu.
Power up, power up, power up.
deneme onun için iyi sonuçlanmıyor.
A. Oraya yakın girdi.
Ulan be.
O pAura burada açılmak istedi tek başına ama elinde shotgun varken Sociable yakın mesafeyi
Low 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 low.
üçe üç ya.
sağlamış oldu Sociable için.
Ujun canı o zaman.
Yerden bir Spectre de alabilir Sociable, bir tane satchel var. Bu silahla yine atlamaya çalışabilir.
Yaklaştım pompalıyı. Helal.
Nice lan.
Muj'un canı az. Muj zamanlamayı iyi tutturdu.
Çıktım buradan, çıktım buradan.
Sociable'ı yakaladı.
Duydum lan.
Hazırlıksızken bir smoke gelecek Sociable üstüne.
Son adam.
Kushner bir kill daha çıkarmış ve bu
Son adam. Sakin.
Helal.
aşamada bire ikide
Nice.
Yes!
SouchcNi'yi
Bu.
Düşünüyor
yakalayandı.
O kamera ne?
O ne oğlum?
Fire Flux ki öyle de olacak gibi duruyor. Kamera kuruluyor.
Ay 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 ay.
Yakın mesafeyle bekliyor. İlk skor aldı.
Abi eko vermeyelim. Eko vermeyelim.
İkinciyi de alabilirdi ama Skyline çıkıp takım arkadaşının takasını alıyor.
Dikkat. Sakin.
Eco round'da fena başlamadı Fire Flux yalnız A M D L L'den gelen skor
N P S'e bak Allah aşkına.
O.
Hop.
durumu üçe üçe getirdi. Orada bir ah headshot geliyor
Be.
Dikkat ya.
Sociable'dan. İki oyuncusu kaldı B B L. Hata yapmaya çok yakın.
Aa.
Sochni'den de gelen skor tek başına QutionerX X kaldı.
Helal Kuti, aldın oğlum eli.
bire iki oynayacak bu round'da.
Line up, line up.
Hala avantajı var Kushner'ın. Silah avantajı var. Biraz can avantajı var.
Gördü. Gördü, kafasını gördü.
Line.
Sizdeki oyuncu da kafasını gördü ve o B'de setup'ı biraz pasif oynayacak.
Nasıl görmedi? Tek Skyland'de mi var? Yok, onlarda üç kişi de var silah.
Hücum ekibi bu arada pAura ile bir ulti kullanıyor ki B site'deki oyuncular bundan rahatsız olabilir. Özellikle Skyline'ın burayı bir yerde terk etmesi gerekecek. Boombot da geldi. Tünelde de oyuncuların olduğunu biliyor. Fire Flux bu bir B split'e dönüşecek ve atılan smoke'lar var. Site'deki pozisyonlarından çok vazgeçmediler. Heaven'da bir oyuncu Sociable. Kushner'ı fark edebilecek mi? Kushner site'ı gördü ama bıçakları kaçırdı.
Abi!
Sadece bir tane bıçak kalmış olsa gerek. Belki de hiç yok. İlk geldi Sociable'dan, site'de bir oyuncu daha var.
Ya.
Bu esnada lauress Aslan Maşadov
Güzel aslan.
Helal.
Olsun!
tarafından yakalandı. Aslan Maşadov'dan muazzam iki tane kill. Site
Nice!
İşte bu.
içinde Muj. O da Skyline'ı düşürdü. Fireflux B site'ı bir kez daha kaybetmiş oldu ve kaybederken de Social Genovice ikilisi biraz uzaktalar.
dört ve iki. Sakin. Freeze. Biri çok geride.
Diğer e, Bu karşılaşmanın zaten iyi bir hikaye olacağını biliyoruz. Daha önceden izlediğimiz karşılaşmalardan öyle de başladı.
Tamam, bir info aldık C T.
Kazanılan Force, kaybedilen Eco, şimdi yine bir Force kazanılacak gibi duruyor. ikiye üç, ikiye dört özür diliyorum. Bir iki iki oynamak isteyecekler mi emin değilim.
Save'lemeleri lazım, giremezler.
Nice oğlum.
Genevice'in üzerine kullanılan bir daha var.
Heaven kaldı. Heaven kaldı.
Hazır atladı.
Aslan'dan üçüncü skor geliyor.
Sakin, gösterme.
Sakin sakin sakin.
SouchcNi'nin değeri belli. Aşağıya atladığını da duydular SouchcNi.
Save'e gidecek ya.
Şimdi geri çıkma kararı aldı.
Save'e gidiyor.
Silahını korumaya gidecek
Üçünü vurup bir de çözemezler.
Nice oğlum be.
gibi duruyor. SouchcNi direkt bıraktılar.
Çok iyisiniz lan.
Paru burada rakiplerini üzerine
Aha. Nice oğlum İso.
Helal.
çekmeye çalışacak. Yalnız aimDLL ortadan SouchcNi'yi bulmuş.
İso'ya oynayacaklar. İso'ya oynayacaklar.
aimDLL ilerlemeye devam ediyor.
Lan.
Burada karşılaşacak
Oy!
Nice olsun olsun
Tamam.
Tamam,
üç oyuncu var
olsun. Bir tane
bir kişi
İkiyi aldı.
karşısında.
silah verdiler.
Çok zorlandı ama bir tane skoru bulabiliyor.
Ya ne oldu?
Sociable'dan da
Ama
Kim öldü? Power ölmüş.
gelen skorla birlikte üçe üç.
tabii bir de rifle vermiş oldu aimDLL rakibine. Bir bir değişim iyi değil. Üstüne doğru gelecek
Abi vuramadı. Şeyi vursaydı
Eee.
Genevice Kushner'ı yakaladı.
bari.
Ulti kullanılmış oldu Sociable tarafından.
Bu nasıl?
Yap lan oyununu.
Aslan Maşadov lauress yakaladı. bir iki sekiz saniye şansı kalmadı diyebiliriz.
Süre yok.
İki oyuncuyu bulması lazım.
Ah.
Aslan rakiplerinin üstüne doğru
Aynı küçüklere de
Demişti.
giderken.
boğulmak.
Evet.
F F şu an dönüyor.
Tam olarak o durumda B B L.
Şimdi Heaven'a doğru giden sürükler var. Heaven kontrolünü skylen yine bıraktı.
Abi abi abi.
aimDLL smoke içerisindeki oyuncu girmek istiyor lauress.
Nice oğlum.
Çok iyi aslan.
Çok iyisin lan aslan.
Erken hamle skylen ancak bir kill çıkartabildi.
Çok iyi aslan.
Burada avantaj tekrar B B L'de.
Smoke açıldı. Heaven dikkat.
B B L ne zaman işler sıkıntıya girse kilidi
Breach'in ultisi var mı?
Helal be aslan.
Çok güzel be oğlum.
beklemekle başarılı. Aslan Maşadov yine smoke'ların
<laughs>
Sakin abi.
içerisinde bir oyuncu yakaladı. Genevice yakaladığı isim üstüne doğru gidecek rakiplerinin.
Sociable.
Sociable yakında. Aslan Sociable tarafından düşürüldü.
C T'de oynayacaklar galiba.
Bu yalnız bir imkan tanımış olabilir mi Fire Flux'a? iki ve üç kazanılmaz değil Muj. Bekleyecek. Yeri açığa çıktı. Bir ulti var. Bir
Nice oğlum.
Helal.
Muj geldi. Sociable'ı düşürdü. Çok kararlı Muj bu pickte.
C T dikkat.
Hayır.
Hiç tereddüt etmedi. Ardından artık kalan son isim SouchcNi.
Tamam.
Nice,
Nice, nice.
Kill
nice, nice.
Süper.
bulamadı.
üç kişi bizde.
Evet.
Karşılaşma gün sürdü.
Bir kişi.
<laughs> Yani daha ötesi yok.
Kesinlikle öyle. Bu da onlardan bir tanesi olacak gibi ilk flash geldi.
Çok çok güzel.
Sociable takasla belki Laures'i kaybettiler ama Sociable hem iki kill çıkartıyor hem de ultisi var Sociable'ın.
Abi bu trade'e niye smoke yok abi vent'te?
Bu killer oldukça kritik. Şimdi pAura duvarın arkasına kadar geldi. Çalışıyor bu Saçmal'le birlikte SouchcNi.
dört ve üç.
Vent'ten ilerleyecek. Sociable'ın üstüne kalabalık halde gitmeye çalışacaktır B B L.
Zaman var otuz beş saniye.
Son otuz beş saniye.
Helal.
Aslan!
Aslan be.
Aslan!
Harika bir vuruş daha yok artık.
Koçum benim be.
Aslan Maşadov ne görürse vuruyor.
üç ve iki.
Hedef fark etmeksizin. Ve SouchcNi Yer Gökayna'nın hemen arkasına gitmeye kalkacak SouchcNi. Zıpladı.
Geldi.
Beklerler mi bu kadar erken? SouchcNi Genevice ikilisi.
Gördük onu.
Evet, evet.
Engel'in bir gözü burada.
Aynen öyle.
Ses yapılıyor.
Kalın öyle.
Çok iyi pozisyon aldı B B L oyuncuları.
Ah.
İlk geliyor Aslan'dan SouchcNi.
Yapma, çıkma.
Şimdi Aslan'ı vurduktan sonra artık bir iki oynayacak SouchcNi ama kafesini kullansa sanki daha iyi olur. Yer Gökayna da kalkacak. Kafesi kullandı. Çok fazla süresi yok. Zor bir clutch denemesi.
Gösterme.
Buraya doğru bakan birisi var. pAura bir oyuncuyu
Helal.
Nice!
fark
Yes be.
Nice!
edebilecek bir SouchcNi.
Girme.
O smoke'tan çıktı.
Çok güzel. Çok güzel.
pAura smoke'ların içinden.
Çok güzel.
Biraz ısrarcı davranacak ki özellikle Muj'un flash'iyle belki bu mümkün
Hayır ya.
Abi hayır ya.
olabilir ama çok önemli bir tehdit var. Genevice. Dry pickler geliyor.
Tamam.
Genevice sadece bir kill çıkardı ama lauress
Tamam.
Güzel.
de burada. lauress tetiği bir kez daha çektiğinde
Çok kill verdik ya.
Ama Eko
Tamam tamam.
Aslan'ın çok fazla canı yoktu ama isabet bulamadı.
vermeyelim de killere ben yine razı olacağım.
Şimdi skylen.
Eko eli vermeyelim.
Elinde Marshall var. Ki
Yeri de çok iyiymiş.
Güzel, tek adam.
özellikle Aslan'la karşılaşırsa kill çıkarması muhtemel.
Tek.
Kushner gelecek.
İyi kaçırdı.
skylen
Daha vuramaz.
Tamam.
vuruşlarını kaçırıyor. Bir tek daha geldi. Yalnız iki oyuncunun dikkat etmesi lazım çünkü skylen Bir tek daha atarsa bir rakibini daha düşürecek.
Gerek var mı? Gerek var mı? Rest alacak.
Buradan direkt A'ya gitmeye çalışıyor galiba B B L ama yok, hayır. B B L B'ye gitmeye çalışacak. Skylen B site'ı çoktan bıraktı ve
Bombayı kur hemen. Kur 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 kur.
Ultisi var hala bu arada.
dediğin gibi ultisi var. Bilmiyorum. E, Vent'teki arkadaşını kaldırmak ister mi?
Yani denenebilir.
Ne yapıyor? Aa ne yapıyor?
Denenebilecek bir round. aimDLL'den denemeler var.
Ha mermisi mi kalmadı?
Çok zorlandı aimDLL burada.
Ama abartmayalım.
A M D L L'i de düşürüyor. Skylen durumu bire bire getirdi.
Oğlum şaka mı?
Teklediğinin de farkında artık Skylen için iyi bir flash
Bu ya.
Nice be!
şansı ama.
Güzel.
Ama işte bu gelen skorlar çok rahatsız ediyor.
Yapma yapma yapma.
Aha!
Skylen büyük hata. Kushner'a yakalanıyor burada.
Lan.
Elinde buz duvarla birlikte Kushner çok rahat bir entry ile başladı. Genovice şimdi yakın kontak almaya çalışıyor.
Cemay'sı öldürürler orada bu arada.
Sociable pozisyonunu değiştirmeye çalışıyor operatörle birlikte. Smoke'un içinde hala Genovice burada.
Geri kaçtıklarını biliyor.
Smoke'tan çıkmayı tercih edecek mi emin değilim. Smoke'un düşmesi.
Nice.
Var.
B'den açılacak mı? Kendini unutturacak mı? Smoke içerisine girmeyi tercih etti.
Yavrum acele
Bekliyorlar,
Bu smoke
etme, acele etme.
bekliyorlar.
arkasında oyuncular var. Bu bir fake tecriti. Şimdi ulti ile giriyor içeri Kushner.
Hadi be.
Cross'u da attı. Genovice ancak bir kill bulabildi ve B'de başka kimse yok. iki ve üç retake zamanı artık Fire Flux için. B B L yine B site'e geldi.
İki tane vursa almıştık eli de.
İstediğini belki de burada rahatlıkla ele geçirebilecek, elde edebilecek B B L.
Ya B B L'in oyun genelinde zaten o B'de bitirdiğini görüyoruz roundları.
Başı ne yapacak acaba?
Çok nadir A tarafında bittiğini gördük.
A W P ile hata arıyor.
Şimdi ikiye üç bir retake. Sociable'ın da operatörü şu ana kadar pek iş yapamadı açıkçası. Çok güzel kapadılar operatör açılarını.
Yalnız oraya bir tehlike yaklaşıyor arkadan Alp.
Şimdi ikiye üç retake'te burayı hızlandırmaya çalışacaklar.
Zaten of
Operatörle
Muj geldi.
arkadan geldi, onun infosunu uzat.
retake her zaman sıkıntılı. Muj'dan bir atış gördük. Muj kuşunu da kullanıyor.
O pili mi zıpladı lan öyle?
Infoyu alıyor. Sociable içeri atladı ama hava tempo yakalamasını da engelliyor sanki.
Olmadı.
Şimdi yine bir B saldırısı izleyeceğiz B B L'den. B oyunu izleyeceğiz. Hızlı oynamaya çalışabilirler.
Of ulti.
Burada bir shoulder denemesi Genovice ultisini de kullanıyor.
İyi.
Ultiden sonra yalnız
Helal.
Oy!
pozisyon bulabilecek kendine Genovice. Flash
Bravo.
Oğlum
Bir tane
pick gelecek.
çok iyi
daha.
Skylen da
oynadınız lan.
Harikasın
yardımıyla birlikte
Vallahi elinize sağlık.
Cemay.
Genovice'dan gelen skorlar.
Bravo.
Socially ve
Çok tatlı
Vallahi çok temiz oynadınız.
Genovice sekiz dört oyuncusu şimdi
oynadı.
Hadi.
Aha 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 aha.
ortadan açılmaya başladılar. Viper duvarıyla birlikte yaklaşıyorlar. Duvar arkasında bekleyen oyuncular var. Burada agresif bir oyun göreceğiz B B L'den.
İndir diyecek şimdi. Sağına bak, sağına bak, sağına bak.
Çok kritik bir hamle olacak. Bu duvar düştüğünde ilk kontak işleri biraz değiştirecek.
Döndür bir anda. Lan!
Şimdi orada yalnız Bombot dikkatleri dağıttı.
Onu vur, onu vur. Nice. Çok güzel.
Skyline'dan gelen skor var. Muj ikiyi buldu. Muj takım arkadaşında da çıktı.
Biliyorsun, biliyorsun.
Sociable'ın skoru, Sochni'nin de skoru.
Ya.
B B L agresif oyunu denedi ama istediği gibi sonuçlanmıyor.
Oğlum Muj niye sağına vurdu Jet? Bizim adama vurdu amına.
Tek başına
Şu
Kutuya sıktı lan Muj.
kalan pAura onu da düşüren
an bir duvar var. M D L o yüzden arkadaşlarına bu şekilde destek olamayacak.
Yukarıda.
En azından şimdilik. Bir de kamera var. M D L L fark edildi. Kamerayı kıracak. Arkadan geliyor pAura.
Geldi.
Dikkat eder mi pAura'ya? Bu arada skylen.
Güzel oynadı skylen.
M D L'i düşürdü. pAura iyice yaklaştı site'a. Skylen biraz açıkta gibi. Şimdi pAura site'ın içerisine kadar girdi.
pAura. pAura!
İyi para.
Kamerada bir oyuncu var.
pAura!
pAura iki kill alıyor ama lauress o da site'ın içerisinde hala onu
Yapma, bir tane daha var site. Nice!
Tamam.
yakalayamamışlardı. Şimdi bire bire kadar geliyor.
Çöz çöz otur.
Özür dilerim. bire ikiye geliyor.
Bırakma. Bırakma aslan.
Skylen yarıya kadar alınacak.
kapalıya kurulu.
Bunu engelleyemez.
Bırakma, aldık.
Skylen artık hiçbir şey
Bu!
Helal be!
engelleyemeyecek.
Ya Soşni'ye.
Zaten Muj onu vurdu. Yine kritik bir fight
Vurdun çıktın. Hadi oğlum.
Çok timing olacak bak. Çok iyi bize bize yarayacak, bekle.
burada yaşanmak üzere. pAura görür mü?
Ah!
Abi nasıl nasıl vuramazsın?
Şimdi fark etti Sociable ama biraz dediğin gibi zorlandı Sociable.
Makarası bu.
Entry'yi buluyor. Fireflux bu entry'ye ihtiyaç duyuyor'dan bir tanesi.
B B L'in oyun anlayışı bu arada.
Ee, özellikle birkaç gündür izlerken dikkatimi çekiyor.
Ne oluyor lan?
Eğer bir sıkıntı varsa, üç ve dört geridelerse, dört ve beş geridelerse ve bundan sonraki round daha da sıkıntıysa, mesela buradan sonra kaybederlerse anti-ekolar.
Değişik ama önü buzlayıp sağa doğru pushladılar. Güzel.
B B L şu tarz inisiyatifleri almayı seviyor. Bir site'ta stack yapalım.
Ne ultimiz var bizim? Hiçbir şey.
Oraya gelirlerse zaten kazanırız. Gelemezlerse de en azından dört oyuncu silah koruruz.
SouchcNi alacak. Bütün infoyu aldı SouchcNi.
Ve önümüzdeki roundda da yine silahlarla oynarız.
Bütün infoyu
Bu arada dört
Yani bu bir kumar.
biliyorlar ya.
oyuncu da savun, e, saldıran başlangıcından ilerliyor. Dediğin gibi belki de hani e,
Koruyor muyuz? Bayağı koruyoruz harbiden.
Dört kişi.
dört oyuncusu burada bir risk alıp herhangi bir silah düşürmeyelim, diğer round'a eko oynamayalım diyebilirler.
Mantıklı. Yani çekemeyeceğiz. Eko kalacağız yoksa. Bir de şu an bunun retake çok zor abi.
Belki exit kovalayabilirler, çıkış kovalayabilirler ki öyle olacak gibi duruyor. O dediğinden, bahsettiğinden olacak gibi duruyor. üç oyuncusu şu anda exit frag kovalıyor.
Görecek.
Düşürürsek iyi ama.
Rakiplerinin çıkışını yakalamak istiyor ki SouchcNi ilk yakalanan
Çıkacaklar.
Çok iyi. Çok
Çok güzel
isim olacak
iyi.
oğlum.
Güzel.
Çok güzel.
gibi aimDLL lauress'i de yakaladı.
Biz vurursak da çok iyi.
üç oyuncu, diğer üç oyuncu da buradan çıkmak zorunda ve kullanılan yetenekler var.
Ekonomi kalmayacak.
Flash peek gelecek sanki. Flash ve çekmeyle birlikte
Nice!
Sensin!
çıktılar. Muj.
Güzel olsun.
Sonra dirsekten gir çıklarla birlikte info almaya çalışıyor.
Olsun. Çok iyi.
Şimdi rakiplerinin buraya geldiğini fark etti.
Ulti atacak Orba.
Hemen kullanıyor tecritini. Bu tecrit muhtemelen yavaşlatacak Sociable'ın Heaven'a çıktığını görüyoruz. Sociable
Öyle.
Eee.
Oo.
iki tane skor. Zor pozisyonda
Yani
Yani adamın oraya çıkıp iki tane kill
yine çıkarıyor. Yani Sociable yanıyor şu ana kadar
bu bir
alması.
Karahan.
kararlılık göstergesi. Tecrit falan dinlemediler. Bir site'a gireceğiz dediler. Çünkü zaten Killjoy'un yerini net bir şekilde biliyorlardı. Sociable yakın. Fight kabullendi.
otuz altı can.
Sociable bu üçüncü kill'i. Sociable farkı yaratmaya devam ediyor ikinci yarıda. Onları bekleyen geride yine SouchcNi olacak.
Ve Fireflux farkı
Seçillerle hareketlendi. İki oyuncunun farkındalar.
Helal Power'a.
Bravo oğlum.
Power ikili çıkartıyor. Sociable smoke'da
Ya vur
Çok
Sociable iki
şunu, vur
zorlandı.
tane kritik kill aldı.
şunu.
Sociable!
Parayı da yakaladı ve ulti geliyor bir yandan.
Nasıl mümkün olabiliyor abi?
Allah Allah ya.
Sociable'ın bileğini bükemiyorlar şu anda.
Adam benim gibi taradı, ölmesi lazım yani.
Sociable yine iki tane kill'le birlikte takas ve sonrasında pAura kill'i site'ı arkadaşlarına verdi. Arkada bekleyecek Sociable. B B L bu retake'i deneyecektir. aimDLL'in ultisi var.
Yani gerçekten Sociable inanılmaz bir harita geçiriyor. Genovice'de Kushner'ı düşürdü.
Tatsız.
Yani aimDLL tek başına kalan oyuncu, yapabileceği çok bir şey yok. O da hasar vermeye çalışıyor elinden geldiğince ve
Hüso'yu izletse acaba nasıl olur?
O da koruyor.
tekrardan bir silah koruma gelecek
dokuz dokuz oldu ya. Of, çok da güzel
Dayı ama <laughs>
burada.
başlamıştı.
Sociable'ın yakalanması gerekiyordu orada sanki.
Güzel entry. Nasıl ölmedi orayı ya?
Sociable burada entry'yi bulursa takımını bayağı bir rahatlatır.
Yani bir de biraz uzun.
Smoke kullandı.
Ne yaptın?
Aa!
Bırak şu,
Kushner!
Ya amına koyayım senin
Çok
bırak şimdi.
Ben ne
ya.
büyük hata Kushner'dan.
yaptım ya?
Bırak, bir daha sakın o elini uzatma.
A M D L'in üzerine gitmeye çalışacaklar. Aslında havuzun içindeki oyuncuyu SouchcNi'yi düşürüyor A M
Sakın o elini uzatma.
Ulti var.
D L. Agresif bir pozisyona geçtiler şimdi Muj'la birlikte. Ulti kullanılıyor A M D L'in üzerine gitmeye çalışacaklar.
Abi biz.
Muj flash peek deniyor ama başarılı değil.
Oha amına koyayım. Adamın ağzına mı gireceksin Muj ya?
Ve sayı avantajı beşe üçe geldi. Fire Flux kazanmaya çok yakın.
Saçmalamaya başladık.
Oo, Aslan da düştü. Aslan da düştü. Sociable pAura'yı da yakaladı.
Round'a bak.
aimDLL kalan tek oyuncu Fire Flux inanılmaz bir hale getirdi roundu. Ve
Ay.
Kaybetmek istemiyoruz dedi.
onu
Risk aldı burada ki şu ana kadar aldıkları riskler hiç fena sonuçlanmadı. Onu söylemek lazım. Aslan şimdi Smoke'un içinde Shotgun'la birlikte, Judge'la birlikte bekliyor. Yukarıda bir takas denemesi pAura.
yirmi can.
Hasar vermiş olsa da rakiplerine hemen iyileştirecek skylen. Genovice'de aimDLL'i buldu. Artık bu round iyice sıkıntıya girmeye başladı sanki. Aslan Smoke'un içinde oynamaya çalışacak.
Bir mermi.
Prefire denemeleri. Sadece bir mermiye ihtiyacı var dediğin gibi. Burada Fire Flux ekibinin.
Gelmiyorlar ki.
Onlar iki skoru bulduktan sonra muhtemelen
Smoke bitecek.
Çek.
biraz daha yavaşlayıp geri bile dönebilirler. Aslan Smoke'un düşmesiyle birlikte o da düşüyor.
Saydı keşke geri.
Sadece iki oyuncusu hayatta B B L tarafını.
Korumalılar sanki. Yani burada hala site'ı kaybetmedikleri için bu, tabii ki denemeye çalışıyor B B L ama on ikiye ulaştığında Fire Flux B B L'in elinde yine çok iyi silahlar olmayacak. Bu iki silahın korunulması bu anlamda belki önemli olabilir ama ya buradan korumaya çalışsalar bile koruyup koruyamayacakları meçhul.
<sighs> Bayağı freezelediler şu an.
Fire Flux son anlara kadar bekliyor yalnız. Yani bireysel olarak biri devleşir mi bilmiyorum.
Anladım.
Genovice ilkili çıkardı. Yani QutionerX da öyle bir pozisyonda ki muhakkak
Bir Fire Flux ekibi
Ya,
bakacaklardır.
iki kişilik B savunmasının üzerine gidecekler. Genova ise aimDLL'i düşürdü ve ortadaki ulti de düştü dediğin gibi.
ya Allah aşkına ya. Ultinin içinde random öldü.
Ya şimdi B B L'in orta hakkında hiçbir bilgisi yok. Ve B'de tek başına Muj var. Ulti geliyor Muj'un üstüne. Bir flash. Şimdi aynı zamanda bir iç yeteneği ultiyle geldi.
Ne oluyor ya?
Sociable yakaladı Muj'u bu ikinci entry haritada. Ve aynı zamanda site kontrolünü tamamen B B L kaybetmiş durumda.
Bu silahlarla şu an zor.
Fire Flux sanki bu haritayı ikinci yarıda fazla uzatmamış olacak.
Çok zor ya iki shotgun.
B B L ikinci yarı itibariyle şu ana kadar zaten sadece bir tane harita, özür diliyorum, round kazanmıştı. B B L deneyecek pAura, önünde bir oyuncu var.
Bakma hiç, aynen.
SouchcNi atlayacak
Oğlum herkes stun
Onu da
şimdi buraya.
yiyor. Herkes
vuramadık, G G.
QutionerX, pAura yakalanıyorlar. Aslan Maşadov sadece bir kill
herkes stun yiyor. Bir şey yiyor.
G G.
çıkarabildi. Bu
İkinci yarıyı
Ya sekiz dörtten çok kötü
inanılmaz bir
aşırı kötü oynadık.
verdik ya.
ikinci yarı performansı.
Vallahi ya.